Aha marifetin. Zemheride taşa taş bile kuytu olurken sen benim kafama kar yağdırıyorsun.
Ne olacak böyle Sultan?
Ya ne bileyim ne olacak.
Ben biliyorum ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam komiserim, hoş gelmişsin.
Hakkında şikayet var.
Kızı görürsen Karaca'nın. Besle büyüt, ele karışsın, el olsun. Baba ata umurunda olmaz.
Gel vazgeç şu mahkeme işinden ha. Koca adama revadır bu.
Ya onun bana yaptıkları reva oluyor da benim ona yaptıklarım neden olmuyor? Onun haysiyeti var da benim haysiyetim yoktur. Ana babalık ayrı zor. Zor ana babaya evlatlık etmek ayrı zor. İnsanın geçtiği yol mühim Şakat. Yeni bir ufuk görmek istiyorsan bildiğin yoldan sapacaksın acık. Tesirini görüyorsun değil.
Bir şey görüyorum. Ama tarifi zor.
Sultan yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.